Ipera iki bin dört yılında kurulmuş bir firma. iki bin on dört yılı itibariyle onuncu yılımızı kutluyoruz. iki bin dört yılında aslında çok vizyoner bir bakış açısıyla çok spesifik, çok niş bir alana odaklanmış bir firma. O da tamamen çağrı raporlama ve analiz sistemleri. Ipera geride bıraktığımız on yıl içerisinde bu konu dışarısı, dışında başka hiçbir konuya odaklanmadı. Bizim iki bin dört yılında ortaya koyduğumuz vizyon şu idi. Firmaların raporlama ile ilgili bir takım ihtiyaçları var. Fakat bu çoğu firma bunun henüz farkında değil. E, tabii o yıllarda daha sadece Türk Telekom'dan bahsedebiliyoruz. Alternatif operatörler henüz yok idi. E, biz daha o yıllarda e, zaman içerisinde Türk Telekom'un özelleşmesinin gerçekleşeceği ve yeni yeni e, alternatif operatörlerin e, türeyeceği ve bunların da farklı tarifeler, farklı kampanyalarla firmaların önüne çıkacağını öngörüyorduk. Bunu nereden öngörüyorduk? Yurt dışındaki örneklerden öngörüyorduk. E, Ipera e, ileride çıkacak olan bu operatör, tarife, kampanya karmaşalarını çözebilmek için firmaların bir profesyonel hizmete, bir profesyonel danışmanlığa, bir profesyonel yazılıma ihtiyaç duyabilecekleri öngörüsüyle kuruldu. Ipera e, her türlü telefon santrali, marka model bağımsız, e, her türlü telefon santralinin ham datasını alıp işleyerek o kurumun yöneticilerine anlamlı, e, renkli, grafiksel raporlarla e, mevcut durumlarını analiz edebilmelerini ve ileriye dönük yatırım planlarını alabilmelerini sağlayan e, bir raporlar dizisi, bir raporlar ürün ailesi sundu. Ve on yıl içerisinde bunu her geçen gün daha da geliştirdik. Şu anda Türkiye'de e, IPera'nın geliştirmiş olduğu bu e, raporlama ve analiz e, yazılım ürün ailesini, telefon trafiği, raporlama analiz yazılım ürün ailesini kullanan bine yakın firma var. Yine ilk beş yüzdeki iki yüze yakın firma şu anda halihazırda IPera'nın bu ürün e, grubunu, yazılım ürün grubunu kullanıyor. E, finans sektöründe de oldukça başarılı işler yapıyor Ipera. E, şu anda Türkiye'de faaliyet gösteren on beş büyük banka, bunların bazıları yabancı, e, on beş büyük banka yine IPera'nın e, yazılım ürün ailesini kullanarak tüm telefon trafiğinin raporlamasını, analizini yapıyor. Burada IPera'nın sunmuş olduğu en temel farklılıklar ve e, inovatif yaklaşımlar şunlardı. iki bin dört yılından itibaren tamamen web tabanlı bir yaklaşım sunduk. Yani bu şu demek, Firma bütün çalışanlarını isterse Ipera'nın geliştirmiş olduğu yazılımı internet üzerinden açabiliyor ve herkes kullanıcı adı şifresiyle yetkisi çerçevesinde web tabanlı olarak bu renkli grafiksel raporlara ulaşabiliyor. Bir diğer Ipera'nın sunmuş olduğu farklı duruş ve inovatif yaklaşım ise Ipera sadece belli bir santral marka ve modelinin raporlarını sunan bir firma olmaktan her zaman imtina etti. Bundan kaçındı. Siz I P tabanlı Cisco, Avaya gibi I P tabanlı bir santral de kullanıyor olabilirsiniz. Ya da Alcatel, Siemens, Carel gibi çok farklı marka model santraller kullanıyor olabilirsiniz. Bunların hiçbir önemi yok. Sonuçta bütün santraller bir ham data üretir. Ipera'nın geliştirmiş olduğu yazılım ürün ailesi bu ham dataları alıp konsolide edip tek bir arayüzde yöneticilere, adminlere ya da karar vericilere bunu sunabiliyor. Bu da oldukça kullanışlı ve verimlilik arttırıcı ve çoğu zaman da maliyetleri düşürücü bir araç demek. Bizim sloganımız şu: ölçemezseniz yönetemezsiniz. Önce ölçmeniz gerekiyor. Ölçmek için de bir araca ihtiyacınız var. İşte Ipera bunu yaptı. Bu aracı gerçekleştirdi. Ben hatta şöyle tanımlıyorum. Bunu bir kurumun telefon trafiği anlamında röntgenini çekmek ya da M R'ını çekmek olarak tanımlıyorum. Ipera bir dahiliye uzmanı gibi röntgen veya M R sonuçlarına bakıp kuruma ne yapması veya ne yapmaması gerektiğini söyleyen bir uzman. Ama farkımız o röntgen veya tırnak içinde M R cihazını da biz yaptık.